Vallahi oldu. Ama aa canım gitti. Evet buraya. Buradan karşıya karşıya. Yapma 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 ya. Yapma ya. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin çok beklediği, hep yorum yazdığı Tristopya'nın günlük görevi var arkadaşlar. Bugün denk geldi ve ben de hemen sizin için videosunu çekeyim dedim. Arkadaşlar bakın, buradaki şuradaki tavşanımız var zaten. Tristopya biliyorsunuz günlük görev veriyor bize. Bakın. Burada arkadaşlar bugünün görevi koca ev için elektrik sorunu arkadaşlar. Bunu olabildiğince hızlı bir şekilde sizlerin karşısında bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani çok fazla isteyen oluyordu. Abi speedrun yap, işte Tristopya'nın görevini yap filan diye. Arkadaşlar bu video size gelsin. Arkadaşlar video başlamadan önce Arkadaşlar video başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Video sonuna kadar atlamadan, zıplamadan izleyin. Müthiş bir video olacak. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, müthiş gözlüğümüzü taktım. Biliyorsunuz görevleri yaparken, speedrun yaparken bu gözlüğü takıyorum. Arkadaşlar şimdi bu arada bir tane bug deneyeceğim. Eğer olursa bir yabancı bir YouTuber'dan gördüm. Bu arkamda gördüğünüz arkadaşlar surf tahtası biliyorsunuz V I P ile alınıyor. Şimdi bakalım onu deneyeceğim. Olacak mı? Speedrun'a başlamadan önce arkadaşlar hemen gidelim büyük evin içerisine. Evet şu anda geldik. Speedrun başlasın arkadaşlar, önemli değil. Hani emin olmak için size gösteriyorum arkadaşlar. Olursa gerçekten çok şaşıracağım. Surf tahtasıyla arkadaşlar challenge'ımız şu. Surf tahtasıyla bu elektrikte yüzülüyor mu? Yani yüksek ihtimal doğru değil. Ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama bir deneyelim bakalım hadi. bir, iki, üç. Hadi bismillah. Evet her zamanki gibi bakın. Gördüğünüz gibi burada da direkt gidiyor. Hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bu bilgi yalanmış. Yani bunu da niye söyledim size bilmiyorum ama arkadaşlar bu bilgi yalan. Bunu kullanmayın. Evet başlıyoruz. Şuradan seviye yeniden başla diyelim. Kıpırdadığım anda e, speedrun'ımız başlayacak. Evet. Şu an ekranımız böyle. Son şuradan bir emoji atayım. Hadi bakalım arkadaşlar. Tam şu anda videoyu durdurup yorumlara tahmini kaç dakika içerisinde speedrun yaparım ya da kaç saniye içerisinde yaparım diye yazarsanız tüm yorumlarınızı da beğeniyorum, unutmayın. Başlıyorum. Orada ilk denememde yapamayabilirim. İlk defa giriyorum şu anki bugün oyuna. Hadi bakalım. bir, iki, üç başladım. Hadi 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 süper ayı, hadi süper ayı, hadi süper ayı. Ya, vakit kaybetmiş olabiliriz bayağı. Hop, domates kutusunun üstünde buradan. Şuradan çift zıplamaya. Evet arkadaşlar koltuğa. Buradan hemen sandalyeye derken evet patates olduk. Gördüğünüz gibi. Evet maalesef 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 yapamadık. Çok çok benim hatam. Evet tekrar zıpladık. Çok iyi. İşte bu. Sandalye çıkmak bu arada biraz zor, onu söyleyeyim. Tamam tutundum tutundum tutundum. İlk denemede biraz kötü yapabilirim. Buradan checkpoint'imi alıyorum. Karşı sandalye koluna geçiyorum hop. Şimdi şu kola. Tamamdır. Sakin. Sakin sakin, aman aman aman.
Ya niye böyle oluyor ama ya? Arkadaşlar böyle oluyor mu size? Şu kapı kolunda ben her zaman bakın speedrun'da değil, normal oynarken de yapamıyorum. Bakın bazen zıplamıyor filan böyle. Evet. Evet arkadaşlar jort oldum <laughs> gördüğünüz gibi yapamıyorum bazen. Olabilir ya, insanlık hali diyelim. Hadi bu sefer yapacağım. Şuradan tamam, çok iyi. Şuradan. Çok lan hadi ya. Nasıl olmadı ya? Tamam. Baya bu arada geç kaldık tabii ki, bu ilk el sayılmayacak. Bu deneme ısıtma eli gibi düşün arkadaşlar. Elinizi ısıtma eli diye. Şuradan hop. Tamam. Buradan çıkıyoruz. Şuraya geçtik. Çünkü karşı tarafa gitmem lazım. Bakın bu kutunun içinden direkt şuraya yola zıplayayım. Evet. Burada nerede bitiyordu görev? Yanlış mı geldim? Lan görev nerede bitiyordu arkadaşlar? Nerede bitiyordu görev? Şaşırdım şu an, bir dakika. Buradan gitmiyor muyduk ya? Ben buradan gidiyoruz diye hatırlıyorum. Şu karşıya mı gitmemiz gerekiyor acaba? Kolu mu çekeceğiz? Yok, kol da yok. Ee arkadaşlar ne yapacağız? Şunu mu çekeceğiz? He ya arkadaşlar unuttum ya. Tamam. Şimdi I Q'na dönüyoruz. Arkadaşlar bunu bir kere daha yapacağız. Hızlı bir şekilde bakalım bu sefer yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım bir, iki, üç dedim. Yeşil butona bastım. Ekranımız yükleniyor. Hadi bakalım bir. Şuradan direkt şöyle kayarak. Hayır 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 hayır, vakit kaybetme, vakit kaybetme, vakit kaybetme, vakit kaybetme. Hop. Çift zıplama. Çok iyi. Domates kabının üstüne buradan. Bunları biliyoruz artık. Karşı koltuğun üzerine. Çok iyi. Sandalye koluna buradan. Tamamdır. Hop buradan da spam point'e, checkpoint'e pardon, spam point ne? Buradan hayır. Yapma ya. Ne güzel yapacaktım bak. Bak gene düştü. Allah Allah. Burada bir şey mi var bak. Bazen tutunmuyor. Kola tamam, çok iyi. Şuradan karşı rafa direkt oy. Bakın deneyebilirsiniz arkadaşlar, siz de karşı rafa geçiliyor buradan. Şöyle dönersem çok iyi. Bunun üstüne çift zıplama, kol indir. Kaç saniye? kırk altı saniye. Bakın bence çok daha iyisini yapabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Daha iyisini. Evet arkadaşlar, siz kırk altı saniyenin altında yaptıysanız eğer sürelerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Karşılaştıralım bakalım kim daha iyi yapmış. Siz kendi takipçilerinizin arasında da karşılaştırabilirsiniz yorumlarda. Tekrar giriyorum. Hazır mısınız? Yapacağız bu sefer. Hadi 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 hadi. Zoru hemen yaparız, imkansız zaman alır denen bir söz var derken burada evet yine vakit kaybettik biraz. Sakin. Sakin. Çok sakin, çok iyi. Sakin sakin yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Hadi. Bazen susmam gerekiyor. Odaklanıyorum çünkü biraz. Tamam buradan.
Çok iyi, hadi. Kola, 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 hayır <laughs> ya, hayır ya. Bakın spawn point'i de almamışım. Aa! Spawn point'i de almamışlar. Allah Allah. Arkadaşlar o zaman bakın zaten speedrun'ı yapamadık. Zaman geçti. Size bir şey göstereceğim. Tabi eğer bu modda oluyorsa bakın arkadaşlar buradan şuradaki fanus var. Bakın mouse ucuyla gösteriyorum. Şimdi göstereceğim. Bakın arkadaşlar buraya gelin. Tamam mı? Şunun arka tarafına geçin. Bakın buraya geldiniz arkadaşlar. Buradayken herkes biliyor zaten. Şu düğmeye basacaksınız arkadaşlar. Düdüğe, düğme ne? Dü, düdüğe basacağız arkadaşlar. Bakın şuradaki düdüğe. Bastığım zaman çift zıplamaya duvarın arkasına geçiyoruz zaten. Bunu herkes biliyor. Ama şimdi ben bunu yaparak hemen rafın altına düşeceğim. Yani bu duvarın arkasında başlangıç yerimize bakalım olacak mı? Tekrar deniyorum. Bir daha deniyorum. Vallahi oldu. Ama aa canım gitti. Gördünüz mü canım az önce beş dört oldu şimdi. Demek ki düdük bug'ını burada kullanınca arkadaşlar şeyiniz gidiyor, canınız gidiyor. Bakın bir daha deneyeyim. Burada olursa eğer bir saniye. Bir dakika, bir dakika hemen deniyorum. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın sağ üstte bakın canım üç oldu. Az önce dörttü. O zaman demek ki map dışına çık çıkıyor olarak sayıyor. O yüzden olmuyor. O zaman son kez yeniden başlatıyoruz. Ve bitiriyoruz. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Geldik. Delikten geçiyoruz. Sakin sakin. Çift zıplama çok iyi. Yapacağım bu sefer, yapacağım. Hadi şer hadi. Hadi süper ayı. Tutundum. Buradan buraya tek zıplamada checkpoint almıyor bu arada, anlamadım. Bakın ses gelmiyor checkpoint'ten. Peynirin üstünden kapı koluna. Pardon. Sandalye şimdi kapı koluna. Bu, buradan karşı rafa olmadı. Tamam sorun yok, sorun yok, sorun yok. Not bad. Tekrar buradan. Az önceki gibi. Hadi kırk altı saniye olmadı. Hadi işte bu. otuz sekiz saniye kadar indirdik arkadaşlar, son kez deniyorum. Hadi bakalım otuz sekizi kırırsak şu an kendi rekorumu kırmış olacağım. Eğer ki bunu otuz saniye altında yapan varsa gerçekten onlara bakın ayakta alkışlıyorum. Tebrik ediyorum. Helal olsun. Evet hadi. Hadi hadi hadi. Çok iyi. Hızlı çıktık girişten. Tamam hadi. En uca en uca en uca. Çok iyi. Sandalye koluna. Peynire. Checkpoint'i de aldı bu arada. Dink diye ses geldi, görmüşsünüzdür. Kapı koluna. Ha yapma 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 yapma. Yapma. Gitti sanırım ya rekor. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ee, otuz altını yaparız. Bakın çok rahat yaparız. Net bir şekilde söyleyeyim. Yani ben bu kadar yapıyorum, siz daha, daha çok yaparsınız. Bakın maalesef kırk iki geçti orada vakit kaybettiğimiz için.
Ben inat ettim ya. Bir tur daha denemek istiyorum gerçekten. Bir tur daha ne diyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra size videonun sonunda size bir şey göstereceğim. Hadi. Hadi ellerim ısındı şu an. Hadi bakalım. Delikten gir. Çift zıplama. Çok iyi. Karşı tezgaha. Şey, ee, konserve, konserveye bak. Evet hadi bakalım. Yapma bak, burada takılma, burada takılma, burada takılma. Te-, karşı tezgaha. Çok iyi, konserveye. Konserve çok iyi. Evet buraya. Buradan karşıya, karşıya. Yapma, yapma, yapma ya. Yapma ya. Arkadaşlar vallahi çok zor ya. Sanırım buraya benim rekorum. Sanırım otuz altı filandı sanırım. otuz altı mıydı, otuz sekiz miydi? Tam hatırlamıyorum ama öyle bir şey olacaktı. Onu kıran varsa gerçekten helal olsun. Yorumları yazmasını bekliyorum arkadaşlar. Bakalım kaç saniye yaptınız. Şimdi Ayköy'üne dönerim. Size bir şey daha göstereceğim. Evet arkadaşlar geldim skin değiştirme yerine. Gözlüğü çıkaracağım, şarkıyı değiştireceğim. Bir saniye hemen. Bakın gözlüğü özellikle şarkı çalıyor bakın. Gördünüz bakın, iptal ettim. Farklı bir müzik çalmaya başladı. Neyse konumuz şu an bu değil. Mağazaya girelim. Aa zar gelmiş. Kaç para? Aa bir altı şey direkt. Alalım mı acaba? Bak iki şeyimiz paramız var. Baget ekmek de varmış. Zar alayım ya. En azından hesap gelsin arkadaşlar. Bir saniye deneyelim. He, zar direkt böyle mi? Ben bunu alınca sadece kafa dönüyor sanıyordum. Neyse kedi kafası olsun. Önemli değil. Şimdi. Evet şimdi neyse arkadaşlar hemen kovana gidelim. Bakın şuradan hemen hızlı bir şekilde. Ne oldu lan? Ses geldi, baka girdi, bir şey oldu. Neyse arkadaşlar kovana gidelim. Ee, hani burada bir buton var arkadaşlar şurada. Biliyorsunuzdur zaten. Oradan hemen parkurumuzu aktif edelim. Parkurda da bir şey göstereceğim sizlere. Buradan gideriz bence. Aynen öyle. Hop kırmızı butona. Hadi bakalım. Baksız oyun kasıyor bu arada. Şuraya giden var mı? Buraya giden varsa gerçekten helal olsun. Ciddi anlamda helal olsun. Evet buradan atlıyoruz. Bak müzik de değişti bu arada. Böyle bir kasvetli müzik aldı. Arkadaşlar bir de şeyi merak ediyorum. Kamera modu açılıyor mu? Heh, açılıyor. Bakın şu altın ayı var ya. Bunu alan var mı? Ya da hani bunu oyun size veriyor mu? Ben bazı videolarda gördüm. E, bug mı hile mi artık bilmiyorum. Belki fake de olabilir. Bu böyle altın ayı buradan şey uçuyor böyle roket gibi şu karşı tarafa doğru gidiyor. Ya bilmem, yüksek ihtimal hileyle falan yapmışlardır. Ya bazen böyle yabancılar yapabiliyor. Bulursam arkadaşlar ben size onun videosunu çekerim. Arkadaşlar bu arada parkur yaparken tekrar hatırlatayım, kanala abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, sizlerin doğrultusunda, sizlerin istek doğrultusunda arkadaşlar videolara devam edeceğim. İstediğiniz bir video fikri varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tüm yorumlara bakıyorum. Hop buradan kayamızın üstüne atlayalım. Şuraya çıkacağım. Bir saniye. Lan. Ya. <laughs> Neyse ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun bugünlük de. Yarın herhangi bir istediğiniz içerik, fikir, video fikri varsa bu yorumun al bu videonun altına yazabilirsiniz. Ben hepsine bakacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.